Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı, mutlu, huzurlusunuzdur arkadaşlarım. Bugün açılımımız şu şekilde olacak. on bir yirmi Aralık arası sürecinde e, toprak burçları gruplarımız Boğa, Başak ve Oğlak ne gibi bir süreçte olacaklarını bir tarot kartlarımıza hemen soralım. Toprak burçlarımıza on bir yirmi Aralık sürecinde, günleri sürecinde. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun toprak burçları. Hemen sizin de tarot açılımınıza başlayalım arkadaşlarım. Oo. Evet arkadaşlar. Toprak burçlarımız dediğimiz gibi Boğa, Başak ve Oğlaklar on bir yirmi Aralık ayı sürecinde yüksek inanç değerlerini ve kişisel sınırlarınızı artık anlayacağınız, e, grup kimliğinizi büyük kurumlarda, yani bir kurumda çalışıyorsanız e, öğretmen gibi kurumda, yani bir e, memur olabilirsiniz ve bunlardan artık e, öğretilmesi, öğrenmesi gereken her şeyler de öğretilmiş bir üst mertebeye, yani bir e, rütbe alma eyleminde sürecinizde olabilirsiniz. Kişisel gücünüze inanın, kontrollü olacaksınız. Dina, dinamizm merkezciliğiniz var şu on gün içerisinde, kontrol, çok fazla kontrol altında tuttuğunuz, kazanmak inancınızın e, cesaretle ilerleyeceğinizi ve e, arkadaşlar pers, perferspetik kazanımlar içinde her şeyden geri adım atacaksınız. Fazlalıklar, aşırı hoşgörü, oburluluk, ahlak eksikliği, ahlak eksikliği, alkolizm, uyuşturucu gibi bu süreçleriniz var ise, hayal dünyasında yaşıyor iseniz, kontrolü elde tutamıyorsanız, seçimlerinizi tam olarak yapamıyorsanız artık sistem diyor ki size seçimlerinizi karar verin. Ayağınızı sağlam basın ve bu nedenle de e, bu hayal dünyasından çıkın. Seçiminizi tam olarak yaptığınız süreçte Tam anlamıyla yaptığınız süreçte zararlı çıkmayacağınızın ama bu şekilde eğer ki ilerlerseniz e, tam seçim yapamadığınızdan kaynaklı bir ruhsal çöküntü yaşayabileceğinizi bir nevi bize söyler. Hayatınızdaki kraliçe var. Değnek kraliçesi, tutkulu, ateşli, kendinden emin ve size sadık, asla yani bu ateş burcundan e, bir dişil enerji arkadaşlar. Kraliçesi, değnek kraliçesi, doğal güveninizi her zaman çağırabileceğiniz bir yetenekte olan bir kişi bu. E, bu kişi anneniz olabilir ya da sevgiliniz. Eğer ki partnerinizle küs iseniz bu partnerinizle bu on gün içinde bir süreç yaşayabilirsiniz. Bir şeyler zaten aniden bir şeyler bitiyor. Ölüm kartıyla bu kişiyle bitmiş olabilir. Bu ilişkiniz bitmiş olabilir. Bu kişiyle çok güzel cinle, cinsellik yaşadığınızı, bu kişinin zaten çok aşırı cinselliğe düşkün olduğunu söylersiniz bir nevi bize. Flörtöz bir hali olduğunu, sosyal, dinamik, etkileyici, yaratıcı, açık görüşlü ve çok güçlü bir dişil enerji ya girecek hayatınıza ya da bir şeyler hayatınıza tamamen bitirdikten sonra bu ateş kadını hayatınıza girme eylemi ya da ateş erkeği hayatınıza girme eyleminde olacağınızı bize söyler. Kişisel gelişim her zaman geride bir şeyleri bırakmak demektir artık. Aniden hayatınızda bir şeyler bitmiş, ölüm kartıyla bir şeyleri tekrardan başlatmak, artık yeni bir şeye başlatmak eyleminde olduğunuzdan e, bu ölüm kartı sizi korkutmasın arkadaşlar. Bitişler, ölümlülük, derin değişim, duygusal bağları bırakmak, bağları koparmak. Bunlar bu bağı bu kişiden bırakıp bitirdiyseniz bu bitiş tekrar bir dönüşte olabilir. Hayatınızda sıfırdan yeniden bu bitişlerin her zaman güzel e, başlangıçları olur arkadaşlar. Bu nedenle çok çok derin düşüncelere girmeyeceğinizin ve daha iyi olacağını sizin için söylemek isterim. <coughs> Hayatınızda olmayan şeyleri oldurmaya çalışıyorsunuz. Gerçekleşecek mucizeler var hayatınızda. Dualarınızın kabul olması, yeniden doğuş, yeni bir hayat, her şeye sıfırdan başlamak ve değiştirmek istediğiniz bir on gün içerisinde olabilirsiniz. İş veya aşk durumla ilgili haberler e, beklemek, e, beklediğiniz haberin gelmesi, haber gelmesiyle mutluluğunuzun, artık mutluluğun bitmesi, isteklerinize kavuşacağınız, bu haber gel Bu haber, gelecek olan haber mutluluğunuza mutluluk katacağının, isteklerinize kavuşacaksınız. Gizli gizli aşk yaşıyorsunuz. Platonik bir aşk yaşadığınızı bize söyler ve korkularınız var. Egoya bürünmüş bir ruh halindesiniz. Manevi yönden güçlenmiş olabilirsiniz. Zorluklarınızı aşmış, sıkıntılarınızın sona ermesi, meditasyon ve duaya yönelmiş. Sizler toprak burçları şu on gün süre içerisinde artık e, hayatınızdaki olduramadığınız bazı durumları oldurma eylemindesiniz. Değnek kraliçesiyle hayatınızdaki bir şeyleri bitirmişsiniz. Ateş tutkulu, ateşli kadınla, erkekle e, hayatınıza belki şu dönemde tılsım kraliçesi. Bu kişi ailesine, evine, e, sevgilisine, sevdiği insana çok bağlı olduğunu, başarısına ve bolluğuna odaklanan, güçlü karakterli, maddiyatı güçlü olan ve e, annelik içgüdüsü yüksek olduğundan ilgili, misafirperver, rahatlatıcı, güvenilir, iş hayatında da başarılı ve lüksü seven bir dişil enerjimiz var. Tılsım kraliçesi. Bu tılsım kraliçesiyle, bu ateş kadınıyla bitmiş bir ilişkiniz ya da ateş erkeğiyle bitmiş bir ilişkiniz var ise bunu sonlandırdıysanız hayatınıza tılsım kraliçesi, yani toprak burcundan, kendi burcunuzdan bir enerji girebilir ve bu enerji sizin tanıdığınız ve eski bildiğiniz bir enerji ve ona duygularınızı anlatacağınızı, bu erkek de dişi de olabilir, eril de dişil de olabilir arkadaşlar. Yani hikayenizi kendinize göre alın, kişileri kendinize göre seçin. Erkekse erkek olarak, kadınsa kadın olarak alın. Ben burada gördüklerimi söylüyorum. Siz hikayenize göre, yaşam tarzınıza göre alın. Sizler duygularınızı bu kişiye e, artık anlatma ve söyleme eğiliminde olacağınızı, herhangi bir şeyin önünüze geçmesine izin vermeyeceksiniz artık. Bu kişiye aşkla ilgili yazışmalar, mektuplar, ne bileyim mesajlar atabilirsiniz. Ee, ya da sosyal medyada bir iletişim kurmak, telefon arayarak bir iletişim kurmak, bu kişiyle yeni romantizm bir ilişki yaşamak ve duygularınızı belli, apaçık anlatmak istediğinizi bize söyler. Başardıklarınızı geriye, geriye baktığınızda hedeflerinizi belirlemeyi öğrenmenizi sağlayan bir süreçtesiniz. Ödemelerdeki gecikmeler olabilir. Uzun vadeli getiriler sizin hayatınızda biraz kaos, sıkıntı yaşatabilir. Ama ego, siz biraz egoya bürünmüştünüz ya arkadaşlar. Bu egoyu artık tamamen hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz. Başarınızı paylaşmak, daha fazla başarı sağlamak istediğiniz, çok başarılısınız zaten toprak burçları. Başarı, cömertlik ve e, vermek ve almakla artık dengeli bir şekilde ilerlemek istediğiniz bu tılsım kraliçesine e, sevginizi dengeli bir şekilde vereceğinizi ya da maddiyatınızda dengeli bir şekilde ilerleyeceğinizi, mütekabiliyet, hayır kurmada, yani bir arkadaşlar maddiyat konusunda ihtiyacı olan arkadaşlarınız, aileniz varsa bunlara da yardım edeceğinizi bize söyler. Zaten şu süreçte oğlak, kova ve boğa, oğlak, kova nedir ya? Oğlak, boğa ve başaklar maddiyat konusunda bu gecikmeli biraz sıkıntılı süreci var ise bunlar en yakın süreçte bu beklediği maddiyatının da geleceğini bize söyler bir nevi arkadaşlar. Harekete geçmek için ilhamınıza artık dönüyorsunuz, buluyorsunuz. E, fikirlerinizle bütünlük kur, kurarak kendinizden emin bir halde e, gelen bir hobiniz varsa buna yöneleceksiniz. Artık beklediğiniz bir maddiyat, e, maaşınızda bir zam, terfi, her neyse tüccar kartımızla artık e, değnek üçlüsü bunun e, geleceğinin ve olacağının güzel sonuçlar kazanacağınızın bize söyle, habercisidir arkadaşlar. Artık emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Dediğim gibi bu tılsım kraliçesiyle yeni bir başlangıç olabilir. Duygularınızı ona söyleyeceksiniz. Ve ateş kralı, kraliçesiyle de hayatınızı sonlandırıp tılsım kraliçesiyle hayatınıza yeniden bir başlangıç yapacağınızı, yeniden bir hayat kuracağınızı bu kişiyle bize söyler. Artık hayal dünyasından çıkıp kendi kararınızla aziz mertebesine ulaşmış siz e, toprak burçları on gün sürecinde, e, on bir yirmi gün sürecinde güzel olaylar, maddiyat ve yeni ilişkiler, bir ilişki bitişi, bir ilişkinin başlangıcı olacağını bize söyler. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.